Yatılı fizik tedavi dediğimizde kastettiğimiz şudur. Nörolojik rehabilitasyon, özellikle inme, omurilik yaralanması, beyin tümörü, beyin travması, trafik kazası sonrası, MS, Parkinson gibi hastalara yatarak günlük 5, 6, 7 seans olmakla fizik tedavi uygulamaya çalışmaktayız. Peki yatılı fizik tedavinin ayaktan olan gruba artısı, en büyük artısı şu: tekrar edici hareketin daha sık yapılması, günlük 5, 6, 7 seans şeklinde bir yoğun bir rehabilitasyon programı düzenlememiz. Yapılan çalışmalar göstermiş ki nöroplastisite üzerine tekrar edici egzersizin hastanın fonksiyonel katılımına ciddi bir katkısı saptanmış. Bizim burada Yatılı Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi'nde günlük güçlendirme egzersizleri, robotik rehabilitasyon, kol robotu tedavimiz, konuşma terapimiz, ergoterapimiz, yutma rehabilitasyonu gibi benzeri birçok rehabilitasyon içerikleri uygulanmaktadır. Bununla hastamızın nihai fonksiyonu üzerinde daha efektif bir sonuç elde etmekteyiz. Sizlerin de MS, Parkinson, inme, omurilik yaralanması, beyin tümörü sonrası rehabilitasyon ihtiyacınız olduğu zaman yatılı fizik tedavi için kliniğimize başvurabilirsiniz.